Merhabalar arkadaşlar, Sosyal Kazandırır sayfasına hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugün iklim bilgisi konusuyla karşınızdayız. Şimdi iklim konusu önemli bir konu arkadaşlar. Neden? Çünkü T Y T'den ve A Y T'den her zaman sorular geliyor biliyoruz ki. Bugün iklim bilgisinin e, atmosfer sıcaklık yani ilk konusundayız. E, şu işleyeceğimiz atmosfer sıcaklık, daha sonra basınç rüzgarlar, nem yağış, makroklima iklimler için hazırlık konuları. Bu sebepten dolayı bu e, özellikle dersteki tanımları dinlemek ve bilmek çok çok önemli. Pekala. Arkadaşlar iklim bilgisi konusuna geldiğimiz zaman ilk başta atmosfer sıcaklık konusundan başlayacağız. Ama ilk başta iklim nedir ve hava durumu nedir bir karşılaştırmasını yapalım. Arkadaşlar iklim demek çok geniş zamanlarda ve çok geniş sahalara yayılmış hava koşullarına ve hemen kolay kolay değişmeyen hava koşullarına iklim diyoruz. Ve iklimle arkadaşlar bildiğimiz üzere klimatoloji ilgileniyor. Pekala hava durumu nedir? Hava durumu ise daha dar alanlarda ve daha dar bir zamanda hemen değişen iklim e, hava koşullarını ise e, hava durumu diyoruz. Ve unutmayın hava durumuyla da meteoroloji ilgileniyor. Hava durumu tahminleri yapmakta. O halde iklim diyorsam eğer ki çok daha geniş bir alanda ve çok daha geniş zamanda değişen, yani kolay kolay değişemeyen hava durumlarına diyeceğiz ve bununla klimatoloji ilgileniyor. Ama eğer ki hava durumu diyorsak daha dar bir alanda, daha dar bir zamanda hemen değişebilen hava durumlarına diyeceğiz ki hava durumu. Pekala hava durumuyla da meteoroloji ilgileniyor. Pekala arkadaşlar. Son birkaç yıldır özellikle M E B kitaplarında yer alan bir konu var. Bunlar da rasatlar. Ne demektir rasat? E, tabii ki arkadaşlar bir bölgedeki gözlem demektir. Hani hatırlayın rasathanelerimiz var. Peki rasathaneler neler yapıyor? E, tabii ki gözlemler yapıyorlar. Pekala bu gözlemlere baktığımız zaman rasathaneler ne gibi gözlemlerle uğraşıyor diyelim. Pekala bu gözlemlere baktığımız zaman rasathanelerin gözlemlediği üç tane yöntem vardır. Pekala bunlar nelerdir? Arkadaşlar rasathaneler sinoptik, klimatik ve fenolojik veriler yapmakta. Yani bunların gözlemlerini yapmaktalar. Pekala sinoptik verilere baktığımız zaman sinoptik veriler arkadaşlar saat altı, on iki, on sekiz ve yirmi dört saatlerinde günde dört kere olmak üzere yapılan hava durumu tahminleridir ya da rasatları, gözlemleridir. Sinoptik rasatlar önemli. Neden? Çünkü günümüzde haberlerde dinlediğimiz hava durumunun tamamı sinoptik rasatlar sonucunda yapılmakta. Klimatik rasatlara geldiğimiz zaman çok daha önemli bir konu teşkil ediyor. Bir günde üç kere yapılıyor arkadaşlar bunlar. yedi, on dört ve yirmi bir saatlerinde yapılmakta ve her gün bunlar sistematik olarak yapılmakta ve sistematik olarak bunların bir bölgede toplanıp bölgelerin klimatolojik yani iklimsel verilerini yansıttığını biliyoruz. O sebepten dolayı eğer ki bize iklimsel özelliklerini yansıtan rasatlardan bahsediyorsa bunlar klimatik rasatlar, günde üç kere yapılıyor. Ama eğer ki bölgenin hava durumunu yansıtmak için yapılan rasatlardan, gözlemlerden bahsediyorsak bunlar sinoptik rasatlardır. Bir günde e, sistematik olarak dört kere yapılmakta.
Geldik üçüncüsü fenolojik rasatlar. Arkadaşlar fenolojik rasatlar ise kültür bitkileri dediğimiz. Nedir kültür bitkisi? İnsan tarafından yetiştirilen bütün bitkiler. Domates, salatalık, patlıcan, hıyar ya da çilekler ya da muzlar. Bunlar hepsi kültür bitkisidir arkadaşlar. İnsan tarafından yetiştirilmesi gerekiyor. İnsanlar tarafından yetiştirilen kültür bitkilerinin ekim, dikim, hasat zamanı, sulama zamanlarını bize söyleyen rasatlara da fenolojik rasatlar ismini vereceğiz. Bu konu son üç dört yıldır M E B kitaplarında yer alıyor. Bu sebepten dolayı önemli bir konu teşkil ediyor. Pekala. Şimdi günümüzün, daha doğrusu bugünün konuna geldik, konusuna geldiğimiz zaman atmosferle ilgileneceğiz. Pekala arkadaşlar, atmosfer nedir? Ne işe yarar? Atmosfer, dünyayı çepeçevre saran gaz tabakasına biz atmosfer diyoruz. Pekala, atmosfere baktığımız zaman atmosferin ilk başta oluşturan gazlarına bakmamız gerekiyor. Pekala, atmosferin gazlarını incelediğimiz zaman ilk başta atmosferde arkadaşlar sürekli bulunan ve oranı değişmeyen gazlarımız var. Bunlar azot yüzde yetmiş sekiz oranında, oksijen yüzde yirmi bir oranında ve diğer ya da asal gazlar dediğimiz gazlar ise yüzde birlik oranda yer alıyor. Daha sonra bizim için daha önemli olan sürekli bulunan ancak oranı değişen gazlarımız var. Pekala, bunlar nelerdir? Birincisi arkadaşlar karbondioksit, ikincisi ise su buharı. Pekala, karbondioksiti gördüğüm zaman benim aklıma ne gelecek? E, dünyanın hastalığı gelecek. Pekala, günümüzdeki dünyanın hastalığı nedir arkadaşlar? E, tabii ki küresel ısınma. Pekala, küresel ısınmanın temel sebebi nedir dersek tabii ki karbondioksit ve azot gazlarının atmosfere aşırı salınımı sonucunda dünyanın genel olarak ısınması diyeceğiz. Pekala, bu karbondioksit gazları atmosfere en fazla salınımı nereden yapıyor? Arkadaşlar aklınıza ne gelecek? Fosil yakıtlar. İçerisinde karbon bulunduran bütün yakıtlara, yani antik yakıtlara, mesela bunlar kömür türevleri olur, yine petrol türevleri ya da doğalgaz türevlerinin tamamı olmakta. Eğer ki bu gazların çok fazla, özellikle karbon gazlarının aşırı şekilde atmosfere salınımı sonucunda küresel ısınma meydana geliyor. Bu sebepten dolayı karbondioksit bizim için çok çok önemli ve karbondioksiti gördüğümüz zaman aklımıza direkt fosil yakıtlar gelmesi gerekiyor. İkincisi su buharı. E, su buharı ile ilgili aslında bu yıl iki bin yirmi yılında bir T Y T sorusu gelmişti. Hatırlayalım. Atmosferde su buharının bulunduğu tek katman sorulmuştu öncüllerden bir tanesinde. Pekala, bu hangi katmanımızda? Birazdan geleceğiz. Troposfer katmanı. Yine oranı değişen gazlardan bir tanesi de su buharıdır ve su buharının bulunması arkadaşlar bir bölgedeki iklim olaylarına, yağış olaylarına sebep oluyor. Önemli bir nokta. Üçüncüsü, atmosferde sürekli bulunmayan gazlarımız var. Burada ise ozon gazları ve tozlarımız bulunmakta. Pekala, ozon gazları bir şey çağrışım yapması gerekiyor. Pekala, ne çağrışım yaptı? Ozon tabakasını çağrışım yaptı. Peki ozon tabakasının delinmesi o zaman ne ile alakalı? Buradaki ozon gazlarıyla ve aynı zamanda arkadaşlar C F C dediğimiz kloroflorokarbon gazlarıyla alakalı bir durum. Ve son on yılda arkadaşlar C A M S grubunun, yani Dünya Atmosfer Örgütü Gözleme Grubu'nun son on yılda yaptığı çalışmalara bakarsak Antarktika'da e, bulunan e, ozon tabakasındaki delik en küçük hale geldi. Pekala bunun temel sebebi ne? Çünkü arkadaşlar artık deodorantlarda C F C gazını kullanmıyoruz. Diğer açılımıyla kloroflorokarbon gazı artık kullanılmadığı için e, atmosferdeki ozon tabakasındaki delik kapandı diyebiliriz. Pekala geldik şimdi atmosferin genel özelliklerine. Atmosfer ne işe yarar? Bir bundan bahsedelim. Arkadaşlar atmosfere baktığımız zaman ilk başta düşünmemiz gereken ilk konu. Atmosferin kalınlığı dünya üzerinde her yerde aynı değil. Atmosfere baktığımız zaman atmosfer arkadaşlar ekvator taraflarında daha nedir? Kalın olması gerekiyor. Ancak kutuplarda ise daha incedir. Pekala bunun temel sebepleri var. üç tane temel sebepten bahsedebiliriz. Bunlar yerçekimi, alçalıcı yükselici hava hareketleri ve çizgisel hız ya da savrulma kuvvetinden dolayı meydana geliyor. Bir düşünelim. İlk başta arkadaşlar yer çekimi. Pekala yer çekimi gazlara etki etmiyor mu? Evet. Peki atmosfer gaz tabakası değil miydi? Evet. O halde yer çekimi gazlara da etki edecek mi? Evet. Peki kutuplarda yer çekimi daha fazla, ekvatorda ise daha az değil miydi arkadaşlar? Evet. E bu sebepten dolayı da kutuplarda gazlar daha fazla yere yaklaştığı için atmosfer kalınlığı az ama ekvatorda daha fazla olacak. Ee, şundan bahsedebiliriz burada. Yoğunlukla karıştırılıyor arkadaşlar. Dikkat ettiğimiz üzere bu bölgede yani kutuplarda gazlar daha yere yakın olduğu için yoğunluğu daha fazladır. Ama ekvatorda ise yoğunluğu daha azdır. O sebepten dolayı diyeceğimiz şey şu. E, atmosferin kalınlığı aynı zamanda troposferin de kalınlığı olarak geçer. Kutuplarda her zaman daha incedir ama ekvatorda daha kalındır. Eğer ki yoğunluktan bahsediliyorsa bize kutuplarda atmosferin yoğunluğu daha fazla, ekvatorda ise daha azdır diyeceğiz. Pekala, ikincisi arkadaşlar alçalıcı yükselici hava hareketleri. Hatırlayalım, dünyanın küresel şeklinden dolayı ekvatorda termik alçak, kutuplarda ise termik yüksek basınç merkezleri görülüyordu. Pekala alçak basınç merkezleri yükselici havaları ifade etmiyor mu? Evet. O zaman ekvatorda hava sürekli yükselmiyor mu? Evet. O zaman gazlar da yükseliyor. Pekala kutuplarda sürekli hava soğuk olduğundan dolayı termik yüksek basınç alanı yani alçalıcı hava hareketi var mıydı? Evet. Ve bu sebepten dolayı da kutuplarda yine atmosfer kalınlığımız daha ince oluyor. Üçüncüsü çizgisel hız. Pekala çizgisel hızdan dolayı kaynaklanan bizim Coriolis kuvveti, sapma kuvvetimiz vardı ve bu sebepten dolayı da dünya üzerindeki rüzgarlar kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede ise sola sapıyor idi. Ekvatora baktığımız zaman çizgisel hız çok fazla olduğu için burada savrulma kuvvetinin de fazla olduğunu ve bu sebepten dolayı gazların daha fazla savrulduğunu ve kalınlığın arttığını söyleyebiliriz. Ama kutuplarda ise savrulma kuvveti sıfır olduğu için, daha doğrusu Coriolis kuvveti yani çizgisel hız sıfır olduğu için bu bölgede gazlar savrulmuyor ve yere doğru çökeliyor. Yani atmosferin kalınlığının kutuplarda ince olmasının ve ekvatorda kalın olmasının üç temel sebebi yer çekimi, alçalıcı yükselici hava hareketleri ve çizgisel hızdır diyelim. Bu konu önemli, unutmayalım.
Pekala. Şimdi atmosferin genel özelliklerinden devam edelim. Dedik ki kalınlığı her yerde aynı değil. Aynı zamanda arkadaşlar dünya üzerinde atmosferin bulunması canlı yaşamının devam etmesine sebep oluyor. Neden? Çünkü içerisinde ne var? Su buharı var. E, su buharı bulunduğundan dolayı arkadaşlar dünya üzerindeki bütün yağış olayları, yani su döngüsü meydana geliyor. Daha sonra atmosferin diğer önemli özelliği. Arkadaşlar dün, e, güneşten gelen e, ultraviyole ışınları süzen bir tabakadır. Hangi tabakada bu? Stratosfer tabakasında. Birazdan özelliklerine geçeceğim katmanların. Daha sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar karanlıkların çok fazla karanlık, aydınlıkların da çok fazla aydınlık olmasını engelliyor. Işığı kırdığından dolayı. Aynı zamanda içerisinde nem bulundurduğu için, yani su buharı bulundurduğu için sıcak yerlerin çok sıcak, soğuk yerlerin ise çok soğuk olmasını yine engelliyor. Yani dünyadaki yaşamı aslında sağlıyor diyebiliriz atmosfer için. Daha sonra diğer önemli özellik, bir katmanımız var, mezosfer katmanı. Dünyanın kalkanı olarak geçer. Özellikle uzaydan gelen meteorların, meteoritlerin çarptığı ve parçalandığı bir katmandır. Yani dünyayı dış etkenlere karşı koruyan bir katman yine atmosferin özelliği diyebiliriz. Daha sonra bir önemli özelliğimiz daha var. Bir de bilirsiniz hepimizin e, popüler kültür olarak gördüğü özellikle Norveç, e, Finlandiya bölgesinde kuzey ışıklarının oluşmasını sağlıyor. Yine dünya üzerindeki iletişimin oluşmasını sağlıyor diyebiliriz. Yani atmosfer dünyadaki yaşam için çok çok önemli bir katman diyeceğiz ya da gaz tabakası diyebiliriz. Pekala. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi atmosferin katmanları bulunmakta. Atmosferin katmanları sorusu çok çok önemli. Neden? Çünkü troposfer konusu iki bin yirmi T Y T'de gelen bir soru. O sebepten dolayı önemli. Pekala, katmanları bir inceleyelim beraber. Arkadaşlar troposfer katmanı nedir? Bize en yakın olan katmandır. Birinci katmanımızdır ve insanların içerisinde yaşadığı katmandır. Peki troposfer katmanının özellikleri nedir? Birincisi, kalınlığı her yerde aynı değil demiştik. Hatırlayalım bakalım, yer çekimi, alçalıcı, yükselici hava hareketleri ve çizgisel hızdan dolayı kalınlığı her yerde aynı değil. Kutuplarda daha ince, ekvatorda ise daha kalın oluyor. İkincisi, troposfere baktığımız zaman unutmayacağımız temel konu yerden yansıyan ışınlarla ısınıyor. Ve bu sebepten dolayı da hava sıcaklığı arkadaşlar her iki yüz metrede bir santigrat derece azalır. Bakın bu konuyu, bu önemli konuyu bütün iklim konusunda kullanmamız gerekiyor. Unutmayın. Troposfer katmanı normalde güneş ışınlarının buradan geçerken burayı ısıtmasını bekleyebiliriz. Evet, ama yerden yansıyan ışınlarla ısındığı için troposfer katmanı hava sıcaklığı her iki yüz metrede bir santigrat derece azalmakta. Önemli bir konu. Bu sadece troposfere özgü bir katmandır. Unutmayalım. Çünkü atmosferde sürekli yükseldiğimiz zaman sıcaklıklar kesinlikle düşmeyecek. Bazı önemli olaylar da meydana geliyor. Ama unutmayacağımız nokta, tekrar edelim. Troposfer yerden yansıyan ışınlarla ısındığı için hava sıcaklığı her iki yüz metrede bir santigrat derece azalıyor. Yine Ö S Y M sorusu, unutmayın arkadaşlar. Geçen yıl sorulmuştu.
Devam ediyoruz. Yine troposfer katmanına baktığımız zaman su buharı yalnızca troposfer katmanında bulunuyor. Ve bu sebepten dolayı da bütün iklimsel olaylar, bütün yağış olayları yalnızca troposfer katmanında meydana gelir. Başka hiçbir katmanda meydana gelmez. Yine bu da Ö S Y M sorusudur. Önemli bir nokta arkadaşlar. Troposfer katmanı hakkında başka söylememiz gereken bir şey yok ve canlıların içerisinde yaşadığı katman olduğunu unutmayın. Devam ediyoruz. İkincisi stratosfer katmanı. Arkadaşlar troposfer katmanından daha sonra bulunan bir katmandır ve stratosfer katmanına baktığımız zaman iki tane önemli özelliği vardır. Birincisi stratosfer katmanında arkadaşlar ozon tabakası bulunuyor. E, ozon tabakası burada bulunduğu için bütün e, ultraviyole ışınların tamamının burada süzüldüğünü söyleyebiliriz. İkinci önemli özellik stratosfer katmanında arkadaşlar jet rüzgarları bulunmakta. Ve jet rüzgarları bizim yatay yönlü çok şiddetli esen hava hareketlerimiz. Ve bu sebepten dolayı da stratosfer katmanının iki önemli özelliğini bilmemiz gerekiyor. Jet rüzgarları ve ozon tabakasının burada bulunduğunu bilsek bizim için yeterli. Üçüncüsü mezosfer, diğer ismiyle dünyanın kalkanı. Neden bu ismi taktık? Çünkü özellikle açık gecelerde, yani bulutsuz olan gecelerde bazen gökyüzüne baktığımız zaman yıldızların kaydığını görürüz. Yıldız kaydı diye hatta dilek tutarız fark ettiysek. Ancak bu merkezlerde arkadaşlar ya dünyanın hiçbir yerinde yıldız kaymaz. Dünyaya en yakın yıldız güneş değil mi? Evet. E, güneşin kaydığını düşünün. Böyle bir şey mümkün mü? Hayır. Bu sebepten dolayı mezosfer katmanı arkadaşlar dünyanın kalkanıdır. Yani dünyaya dış, e, dünyaya dış uzaydan gelen meteorların, meteoritlerin çarptığı anda parça sürtünme kuvvetinden dolayı parçalanıp alev aldığı katmandır. Ve bu sebepten dolayı akşam saatlerinde havaya, gökyüzüne baktığımız zaman yıldızların artık kaydığını değil, dünyanın bir merkezine meteorların ya da meteoritlerin parçalanıp yanıp düştüğünü unutmayalım. Dördüncüsü iyonosfer ya da diğer ismiyle arkadaşlar termosfer katmanıdır. Peki termosfer aklınıza ne geldi? Sıcak bir yer, doğru mu? Evet, unutmayın, atmosferin en sıcak katmanıdır. E peki hava sıcaklığı her iki yüz metreye bir santigrat derece azalmıyor muydu? Evet. Pekala bu nereye özgü sadece? Troposfer katmanı. Unutmayın, termosfer troposferden daha yukarıda kalan bir katman ama sıcaklığı daha fazladır. Peki termosferin önemli özellikleri nedir? Arkadaşlar bu katmanda iyonlaşma dediğimiz bir olay meydana geliyor. Yani gazlar moleküllerine ayrılıyor. Ve bu moleküllerin ayrılma sırasında da çok büyük dışarıya ısı geliyor arkadaşlar. Ve bu ısı olayından dolayı da bu katman çok çok sıcak oluyor. Ve aynı zamanda bu iyonlaşma olayı, yani gazların e, moleküllerin ayrılması olayı dünya üzerindeki bir olayın daha gerçekleşmesine sebep oluyor. Bu olay nedir arkadaşlar? Haberleşme. Biz uydularımızın, televizyon cihazlarımızın ya da frekanslarımızın ayarladığı katman, yani bize iletildiği katman arkadaşlar, özellikle radyo dalgaları ve T V dalgaları ya da S M S'lerin bize iletildiği katman iyonosfer katmandır. Yani eğer ki bize haberleşme ile ilgili bir şey soruluyorsa cevap iyonosfer ya da termosfer olacak. Unutmayacağız. Diğer önemli özellik kuzey ışıkları dediğimiz auraların da yine termosfer katmanında gerçekleştiğini unutmayalım.
Daha sonra egzosfer katmanı var. Atmosferin en dış katmanıdır. Aynı zamanda yer çekiminin, yani dünyanın kütle çekiminin hissedildiği en son katmandır. Ve bu sebepten dolayı da hatırlayın biz uydularımızı uzaya atmıyoruz. Normalde evet birkaç tane Voyager gibi, bir iki gibi uzaya attığımız bizim e, uydularımız vardır. Özellikle Voyager bir iki. Ancak biz uydularımızın tamamını, yani dünya etrafında dönmesini istediğimiz uyduların tamamını egzosfere atıyoruz. Neden? Çünkü e, bu uyduların uzayda savrulmaması gerektiği için yine hala dünyanın kütle çekimi gerekmekte ve kütle çekiminin ise en son hissedildiği katman egzosfer olduğu için bütün uydularımızı egzosfer katmanına atıyoruz diyelim ve atmosfer konusunu böylece bitirelim arkadaşlar.